Uzak mı uzak, yeşil mi yeşil bir köy varmış. Bu köyün ortasında koca bir çınar ağacı. Çınarın dibinde de Dilek Taşı adında yuvarlak, pürüzsüz bir taş bulunurmuş. Köydeki büyükler, "Bu taş iyilik edenin dileğini yerine getirir" dermiş. Köyde Ayşe adında meraklı mı meraklı, gözleri pırıl pırıl parlayan bir kız yaşarmış. Ayşe'nin en büyük dileği, köyün çeşmesinden akan suyun eskisi gibi bol ve berrak olmasıymış. Çünkü yaz gelince çeşmenin suyu azalır, çocuklar susuz kalırmış. Bir gün Ayşe babaannesine, "Babaanne, dilek taşına gidip çeşmemiz için dilek tutsam olur mu?" diye sormuş. Babaannesi gülümseyip